Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Sevgili Aslan Burcu arkadaşlarımız, sizler için yirmi bir otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir arkadaşlar. Güneş, yükselen, Venüs, Ay burcunuzu dinleyebilirsiniz. Kadınlarımız ilişki durumu için Venüs burcunuzu dinleyin. Günlük genel enerji için Güneş burcunuzu dinleyin. Erkekler iş için Mars burcunuzu dinleyin. kırk yaşın üzeri arkadaşlar sizler e, harmanlamak için daha çok Güneş ve e, Ay burcunuzu dinleyin. Peki bakalım. Aslanlarımız, baylarımız, bayanlarımız, Aslan burcu. yirmi bir otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki Aslanlar. Merkez enerjiniz, gündeminiz. Durum karşısında siz düşüncenizde ne olacak? Gidişatta ne olacak sizler için? Ve sonuç. Etki aslanlara, etki. yirmi bir otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki Aslan Burcu etki. Merkez enerji gündeme etki. Size etki. Düşüncelerinize gidişat, sonuç. Adalet geldi yine az önce koçlara, şimdi de size geldi. Ateşlerimizin enerjisi aşağı yukarı aynı demek ki. Arkadaşlar burada ne görüyoruz? Adalet, devlet kurumları, hukuki işler, iş yerleri, ailevi mevzular, tartışmalı bir durum var üç kişi arasında. Burada iki kişi bir mevzu üzerine tartışıyor olabilir. Birisi onları yavuzlaştırmaya ya ayırmaya çalışır. Bu insanlar hakimler olur, avukatlar olur ya da devlet kurumunda çalışan insanlar olur ya da ailevi mevzularınız var, tartışmalı bir mevzudur ve çok önemli bir karar aşamasındasınız. Yani adaletli bir şekilde kimseye haksızlık etmeden herkes kendi hakkını savunmaya çalışıyor burada ve siz de düzgün bir şekilde karar almaya çalışıyorsunuz ama tartışma var bu işin içerisinde. Tartışma illa birileriyle kavga etmek falan değil. Olabilir mi? Olabilir ama daha çok yani biraz can sıkıcı bir olay var, durum var. Bu çocuklarınızın okuluyla, üniversiteyle ilgili veya iş yerleriyle, sizin kendinizin de iş yerlerinizle ilgili bir durum olabilir ve burada altı kupa var, nostalji kartıdır. Geçmiştir, e, soyumuzdur, ailemizdir, köklerimizdir, karmik süreçtir, çocuklarımızla ilgili bir durumdur, evcil hayvanlarımız varsa onlarla ilgili bir durumunuz da olabilir. E, ya da e, Geçmişten gelen durumlardır, olaylardır. Yani belki de bitirmediğiniz karmik süreciniz var, tekrar gündeme geliyor. Ya da çocukluk arkadaşlarınız veya geçmişte yaşadığınız durumlar tekrar gün yüzüne çıkıyor, gündeme geliyor. Geçmiş iş yerlerinden insanlar olabilir, ex partnerleriniz olabilir. E, ya da burada böyle naiflik var. Yani burada çok büyük enerji var. Adalet çok büyük, çok güçlü bir enerji var. Ama siz böyle naif çocuk gibi e, bakıyorsunuz, nasıl olsa düzelir, nasıl olsa halledilir gibi böyle naif, saf, temiz bir duruşunuz var. Bu şu anki durumdur, enerjidir. Peki gündemde ne var ona bakalım. Merkez enerjide kılıçası, sekiz kılıç ve güneş. Burada da çocuklar var. Şimdi çocuklar e, bir kere buradaki bu güneş bu aydınlanmadır. Gözümüz açılıyor. Artık aydınlanıyoruz. Her şeyi net görmeye başlıyoruz. Bir taraftan labirent bir durum var. Çocuksu ilişkiler, enerjiler var. Yani bir geleceği olmayan, bir stabilliği olmayan, bir önümüzü göremiyoruz. Görmek de istemiyoruz. Niye? Çünkü burada çocuk gibi el ele vermiş bu labirentin içine girmiş durumdayız. Evet, çocuklar olduğu için bu sizin çocuklarla ilgili bir durum da olabilir veya ım, karmaşık bir enerji var burada. Evet, çok pozitif, çok böyle saf, temiz başlıyoruz burada da olduğu gibi. Buraya böyle çok pozitif bakıyoruz ama sonra ne oluyor? Bu etkidir. Aydınlandı, bu labirente girdik. Birileriyle el ele tutuştuk, bu labirente girdik. Şimdi arkadaşlar bu e, labirent durumla alakalı bu geçici ilişki, çocuksu ilişki veya böyle bir naiflikle ilgili sizin eliniz kolunuz burada bağlı. Bir yerden haber bekliyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz, yerinizden kıpırdayamıyorsunuz. Ya elinize geçen haber sizi tatmin etmiyor ya da bu haberi bekliyorsunuz, haber gelmiyor ve sizin canınız sıkılıyor. Erkeklerimiz, sizin hayatınızda böyle bir bayan olabilir, sizden haber bekleyen bir insan olabilir. Kızlar, bu sizin kendi enerjiniz olabilir. Ya da dediğim gibi bu sizin evladınızdır, çocuğunuzdur. Hayatında böyle bir sıkıcı durumu var. Yani can sıkıcı bir durumu var. Bunun üzerine kılıcası geliyor. Bu bir netliktir, karar veriliyor burada. Birileriyle aranızda bir aydınlanma, bir sert konuşma, bir şeyi kesip atmak, hayatınızdan çıkarmak. Biraz sert bir şekilde olacak bu. Ama artık netleşecek, durum netleşecek. İki bayan da olabilir burada. Birisi haber bekliyor, birisi elinde kılıç durumu çözmeye çalışıyor. Aynı yaşlı insanlar da olabilir bunlar. Veya bu kız burada böyle kalmaktan yoruluyor, sıkılıyor beklemekten. Kılıç alıyor eline ve durumu çözüyor.
Enerjiye dökecek olursak, cinsiyete bağlamazsak e, bekliyoruz bu haberi. Elimiz kolumuz bağlı, bir şey yapamıyoruz ve artık burada e, sabrımız taşıyor. Kılıçla her şeyi kökten çözmeye çalışıyoruz. Yani halletmeye çalışıyoruz, konuşuyoruz birileriyle, net cevaplar istiyoruz birisinden e, ya da kendimiz net bir karar veriyoruz. Durum karşısında siz. Anlaşılmamazlık var burada, bir erkekle bir bayan arasında bir anlaşılmamazlık olabilir ya da bunlar size ailece yakın insanlar olabilir ya da bu erkeğin hayatında bir durumu var, orada anlaşılmamazlık var. Birisi bir yere arkasını dönüp gidiyor. Bu artık kimdir? Partneriniz mi? İş ortağınız mı? Siz misiniz bu bayan? Çoluk çocukla böyle. Ama çocukların pek de umurunda değil. Çocuklar size bakıp gülüyorlar. Bu geçici bir tartışmadır. Anlaşılmamazlıktır. Belki de bu insan böyle bir kafasını dinlemek için bir süreliğine uzaklaşıyor. Kadın da burada panik yapıyor. Sonra ne oluyor bakalım. Erkekler, bu sizin kendi enerjinizdir. Siz böyle bu anlaşılmamazlıktan ya da hayatınızda böyle bir çocuklu kadın var. Bunlardan bir uzaklaşmak istiyorsunuz. Ama burada Aziz geldi. Aziz diyor ki olmaz. Olmaz. Burada adalet var. Adaletli davranman lazım. İşin içinde çocuklar var. Evlilik var, hak var, hukuk var, düzen var, eğitim var. Düzgün belirlenmiş kurallar var, yasalar var, kanunlar var. Karar verildi. Sen bu sorumluluktan kaçamazsın. Her ne kadar arkanı dönüp gitmeye çalışsan da senin burada bir sorumluluğun var. Sizsiniz bu. Erkek de olsanız, bayan da olsanız siz diyorsunuz ki benim elimde evrak var. Kanun benden yana, yasalar benden yana. Hak, hukuk, adalet benden yana. Ben her şeyi düzgün bir şekilde yapıyorum. Usulüne uygun bir şekilde yapıyorum. Düzgün, doğru bir şekilde yapıyorum ve siz gösteriyorsunuz bu evrağı. İşle ilgili bir durumsa sizin elinizde temiz evrak var. E, hak, hukuk işleri ise adalet, hak, evren, Allah sizden yanadır. Yani siz temizsiniz. Durum karşısında siz çok açıksınız, netsiniz, temizsiniz, düzgünsünüz. Bazılarınızda bu evlilikle ilgili bir durum olabilir, bir karar olabilir. Bazılarınızda hocalar olur bu insanlar. Ee, ya da e, aziz farklı durumu da gösterir. Fark yani hayatımızda birisi var, kültür farkımız var, hayata bakış farkımız var, e, eğitim, din farkımız var. E, başka milletlerden olan insanlar olabilir. Nedirse burada e, belirlenmiş bir e, kanun, düzen var. O doğrultuda siz hareket ediyorsunuz ve diyorsunuz ki benim elimde evrak var. Düşüncelerinizde durumla ilgili ne olacak? İki tane büyük arkana daha geldi. Bu arada masada dört tane büyük arkananız var. Adalette sayarsak şimdilik beş tane. Şimdi burada etki ne görüyoruz?
Ee, kader çarkı. Masa, e, masaya toplanmış insanlar görüyoruz. Burada erkek de var, bayan da var. Herkes toplanmış. Dört kişi bu masada oturmuş bir şeyleri konuşuyorlar. Halletmeye çalışıyorlar. E, herkesin eli açık ama böyle açık değil, görüyorsunuz. Böyle. Herkesin elinin altında kendi düşünceleri, kendi istekleri, kendi niyetleri var ama ortak bir karar almaya çalışıyorlar burada insanlar. Ortak bir e, hedefleri var hepsinin. E, bu hedef doğrultusunda hareket etmeye çalışıyorlar. Bazılarınızda kadersel bir dönüşümdür. Bazılarınız için geçmiştir. Tekrar gündeme geliyor. Bu bir döngüdür. Tekrar yaşıyoruz aynı durumları aynı insanlarla veya yeni insanlarla ama daha önce yaşadığımız bir şey var. Tekrar ona benzer bir süreç başlıyor ve ikinci büyük arkana bu sizin düşüncenizdedir. Yolculuk var burada. Araba kartı geldi. Şimdi burada bir erkek olabilir. Yaşça büyük olur bu insan sizden. Erkekler sizin babanız olur, abiniz olur, patronunuz olur ya da sizin kendi enerjiniz olur. Ee, bir yola çıkmak var. İki durumu aynı anda kontrol etme çabası var. Gerginlik olabilir. Sonuçta bu atları dizginlemek kolay bir olay, durum değil, enerji değil. Onun için düşüncemizde iki durumu aynı anda idare etme çabası olabilir ya da fiziksel olarak bir yolculuğumuz olabilir. Birisinin size gelmesi lazım, sizin bir yere gitmeniz lazım. Bir erkeğin e, size yardım etmesi olabilir düşüncenizde. Kaderiniz döndü, olay hız kazandı. Şimdi bu insan sizden mesafede de olabilir ya da mesafe işleriyle ilgili durumunuz olabilir. Şimdi artık hız kazanması lazım. Böyle aynı e, döngüde dönüp dolaşmak değil, bu masada oturmak değil. Artık bu masadan kalkıp, çünkü burada anlaşma yapıldı. Siz de diyorsunuz ki benim elimde evrak var. Biz oturduk, anlaştık, konuştuk. Artık bu işin içinden çıkmamız lazım. Bir ileri aşamaya, üst aşamaya geçmemiz lazım. Bir hız almamız lazım. Ve bu işin içinde erkek var. Erkekler sizsiniz, kadınlar sizin aklınızda böyle bir erkek var. Peki gidişatta ne olacak? Önemli olan budur. Ve sonuçtur sizler için. Yıldızlar var arkadaşlar. Uzak hayallerimizdir, hedeflerimizdir, internet üzerinden tanışlıktır. Ee, biraz soğukluk olabilir, romantizm durumu varsa biraz soğukluk olabilir. Ya da kadınlar ben yıldızım, yıldız gibi parlıyorum, herkes benim peşimde, böyle bir enerjiniz de olabilir. Ya da e, dediğim gibi bir uzak, uzakla ilgili ya da e, yani uzak hayallerle, hedeflerle ilgili bir durum veya bir soğukluk ve e, burada itiraz geliyor. Yine de bir erkek görüyoruz. E, ermiş yalnız başına, ışık elinde, fener elinde yol arayan bir insan var. Bu manevi olarak sizin büyümeniz de olabilir ya da sizin hayalinizle, hedefinizle ilgili bir hız kazansın istiyorsunuz ya. Burada insan e, yollar arıyor, şu anda ona hazır değil. Yani şimdilik size hayır cevabı geliyor. E, Kötü olduğundan değil, yani insan sorumsuz olduğundan değil veya yapmak istemediğinden değil. Sadece, sadece o da bir, yani sonuçta yine de burada görüyorsunuz ki iki tane büyük arkana da burada geldi. Masa e, dolu büyük arkanalarla. Yani bu kadersel bir durumdur. E, ve büyük arkanalar olduğu zaman durum e, aklımızda belirlediğimiz süreci aşar. Yani on günlük bir açılımsa bu on güne on günü aşar, on beş yirmi güne hatta bir aya, bir aya da yayılabilir. Yani büyük arkanalar kadersel durum olduğu için, enerjiler olduğu için her zaman daha uzun zamana da yayabilir enerjiyi. Şimdi burada bir erkek görüyoruz. Tek başına, belki ailesi var, çoluğu çocuğu var ama bu tek yaşayan bir insandır. Ya da hayatta kendisini yalnız hisseden bir insandır. Her işin üstesinden kendi çabalarıyla gelmeye çalışan bir insandır. Maddi olarak bir şey değil. Burada daha çok maneviyata üstünlük veren birisini görüyoruz. Ya da dediğim gibi sizin bu hayalinizle, hedefinizle ilgili bir e, uzaklaşma, soğuma olabilir. Bu yolculuk da olabilir. Ermiş yolculuğunuz da olabilir sizin bu süreçte. Sürekli yollarda da olabilirsiniz. Uzak uzak yerlere gidiş gelişiniz de olabilir. Genç bir kızınız varsa onunla ilgili e, bir uzaklaşma durumunuz, enerjiniz olabilir. Ya da onun hayatında bir takım durumlar, enerjiler var. Onunla ilgili bir yollar aramak var. Peki sonuç olarak ne elde edeceksiniz? Erkekler, bu sizin kendi enerjinizdir ya da sizden yaşça büyük bir erkek var. Size yol gösteriyor da olabilir. Sizin geleceğinizle ilgili ya da bu kızla ilgili. Romantik durumunuzla ilgili. Sonuç ne elde edeceksiniz aslanlar? Azize var burada. Ee, Azize araştırıyor, analiz ediyor. Her taraftan çekip çeviriyor, düşünüyor. Ama sessiz sessiz yapıyor bunu, gizli gizli yapıyor bunu. Açılımlar dinleyebilirsiniz, açılımlar yaptırabilirsiniz. Yaşça büyük, olgun bir kadın olabilir hayatınızda. Erkekler annenizdir, eşinizdir ya da akıl danıştığınız birisidir. Kızlarımız sizin de aynı şekilde ablanızdır, annenizdir. E, tanıdığınız, güvendiğiniz bilgilerine inandığınız, e, öngörülerine inandığınız bir insandır. E, onunla bir e, araştırma halindesiniz ya da gizemli, gizli, sessiz bir düşünceleriniz, bir analiz enerjisi var burada ve o tılsım güzel enerjidir aslında. Ev, aile mevzuları yine, e, finans durumları ve burada bir bekleyiş var. Evin önünde bir köpek var, yatıyor görüyorsunuz. Çimlere yayılmış ve rahat, sakin, stabil bir şekilde bir durumun oluşmasını bekliyor. Bu bekleyen köpek siz misiniz? Yani affedersiniz, yani yanlış anlamayın. Ee, sadece resimde böyle çizildiği için tarotta bu köpeği normalde kendimiz gibi görürüz. Yani örneğin e, yaylara çıktı. Ben de bir yayım. Benim zaten yükselenim ay burcum aslan. Benim için de geçerlidir bu açılım. E, ben kendime bu arada özel açılım <laughs> yapmıyorum. Daha çok böyle e, Genel açılımlarla kendi durumumu, enerjimi takip etmeye çalışıyorum. E, bu benim kendi enerjim de olabilir. Mesela evimde rahat, huzurlu bir şekilde her şey stabil, aile durumları, finans durumları, her şey kontrol altında, yayıldım çime, böyle bir bekliyorum. Bir şey bekliyorum. Ne bekliyorum artık bilmiyorum. Sizin öyle bir enerjiniz olabilir. Yayılıyoruz çimlere, böyle sakin, rahat, huzurlu bir şekilde bir şeyin gelişmesini bekliyoruz. Ama rahatız, her şeyimiz var. Stabillik var, güvence var, sakinlik var, huzur var. Bazılarınızda köpek size yakın insanlar, arkadaşlarınız, ailece doğma yakın bildiğiniz birisi de sizi böyle koruyabilir. Evinizi, ailenizi korumaya alabilir. O köpek başka bir insan da olabilir. Böyle yayılmış evinizin önüne sizin stabilliğinizi, düzeninizi koruyor bu insan. Her nedirse güzel bir enerjidir sonuç olarak. Peki bakalım Ağustos ayına neyle giriyorsunuz sevgili koç? Oy, koç neydi? Pardon, aslanlar. Aslanlar, belki de koçlarla ilgili bir durumunuz da var. Bakalım Aslan Burcu. Ağustos ayına neyle giriyorsunuz aslanlar? Ağustos ayına neyle giriyorsunuz Aslan Burcu? Şimdi arkadaşlar burada bir anlaşma var, yüzük var, yol ayrımınız vardı, bir duraklama vardı. Durup bekliyorduk hangi yolla gitsem, döngüye ıı, girsem, buradaki döngü burada da var. Girsem girmesem, başlasam başlamasam ya da e, bu bir anlaşmadır, evliliktir, sözdür, nişandır, kontraktır. E, bununla ilgili güzel gelişmeler olacak. Şimdi mektup var, resmi evraktır. Devlet kurumlarından bir haber gelebilir size. Birisiyle yazışıyorsunuz, konuşuyorsunuz, haberleşiyorsunuz. İşin içinde finans durumları da olabilir. E, yonca şanstır, bolluktur, berekettir, rahatlık, huzur, e, güzel gelişmeler, olaylar, durumlar. E, şanslı bir sürece giriyorsunuz ve burada ev görüyoruz. Aynı burada gördüğünüz gibi burada da güzel bir ev var. Stabil, güçlü bir durumumuz var ve sosyal hayat var burada. E, çevreden tanıdığımız insanlar olabilir e, ya da sosyal çevreyle alakalı bir durum olabilir. Ev arıyorsanız da bulacaksınız. Güzel bir haber gelecek size. Ev bulacaksınız, değiştireceksiniz, alacaksınız. Satmak istiyorsanız da çok şanslı bir dönemdesiniz. Güzel bir paraya satabilirsiniz. Ya da evle sosyal çevre arasında bir durumunuz, enerjiniz olabilir. Burada açık hava, alan, deniz kenarı yerlerde gezmeler, tozmalar, eğlenceler, buluşmalar, görüşmeler olabilir.
İnternet üzerinden durumlar falan, böyle bir işleriniz varsa, örneğin bir gayrimenkul işiyle uğraşıyorsanızsa, evler, ev alıcısı, satkısı, kiralama falan, sosyal çevrede çok fazla müşterileriniz olabilir. Onun dışında çevrenizdeki insanlar size evinizle ilgili, bu şansla ilgili size yardım edebilirler. Rahatlama var burada. Evet, e, sosyal çevre biraz geniş bir e, enerjidir. Yani sos- buradaki bu kart çok fazla insan olabilir çevrenizde, evinizde, yani hep dışarıdan e, sosyal çevrenizden birileriyle yazışmalar, konuşmalar, haberleşmeler, evinize geliş gidişler, sizin bir yerlere gidiş gelişleriniz falan. E, güzel, muhteşem enerjidir aslında baktığımızda. Rahatlayacaksınız. Evde de, çevrede de e, her nedirse muhteşem bir enerjiniz var. Bir rahatlama, bir pozitif e, durum var sizler için sevgili aslanlar, merak etmeyin. E, bazılarınızda evlilik, ailevi durumlar, söz nişan olabilir. E, evet, sosyal çevreye açılabilirsiniz. Çok fazla talipleriniz olabilir. E, ailece yakın insanlar size çevrenizden, sizin hayatınıza gelebilir. Veya hmm, evinize giren çıkan insanlar, sosyal çevreden çok fazla insan gelip çıkabilir evinize. Ama merak etmeyin, dediğim gibi bu insanlar size zarar getirmiyorlar. E, tam tersi şanslı, bolluk, bereket, yani şanslı bir dönemdesiniz. E, güzel haberler, güzel başlangıçlar, e, rahat, pozitif bir süreç var Ağustos ayına girişte sevgili aslanlar. Burada size kim itiraz ederse etsin, sonuç olarak siz istediğinizi alacaksınız, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, sizler için açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.